Çok muhterem genel başkanlarım, grup başkanımız, grup başkan vekillerimiz, kıymetli milletvekillerimiz, Türkiye'nin dört bir tarafından gelen çok kıymetli misafirler, ekranları başında bizleri izleyen değerli vatandaşlarımız, Yeni Yol Ortak Meclis Grup toplantımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli arkadaşlar, yarın 1 Mayıs. Emek ve Dayanışma Günü. Sözlerimin hemen başında bütün emekçilerin, bütün çalışanların bayramını tebrik ediyorum. Şüphesiz bu dünyada alın teriyle kazanılmış helal lokmadan daha değerli olan hiçbir şey yoktur. Ülke ekonomisinin büyüdüğünü sürekli vurguluyorlar. Ama asgari ücretlilerimiz, emekçilerimiz kirasını ödeyemez, çocuğunu okutamaz, tenceresini kaynatamaz hale geldiler. Ülkenin işçisinin, emekçisinin maaş ve ücretleri her geçen gün biraz daha küçülüyor. İşçimiz hak ettiğini alabilmek için biraz önce grup başkan vekilimize ifade ettiler. Son çare greve başvuruyorlar. Bugün ülkemiz maalesef grevler ülkesi haline geldi. İşçimizin, emekçimizin konuşacak bu kadar çok sorunu varken, çözülmeyi bekleyen bu kadar çok problemi varken 1 Mayıs hala ideolojik tartışmaların esiri durumunda. Alın terinin, emeğin, sosyal güvencenin, taşeron işçiliğinin, asgari ücretin konuşulması gereken bir gün Taksim Meydanı tartışmalarıyla geçiştirilmekte. Biz isterdik ki 1 Mayıs'ta Taksim'i tartışacağımıza açlık sınırının altında kalan asgari ücretliyi konuşalım. Keyfi uygulamalarla işten çıkarılan işçilerimizi, emekçilerimizi konuşalım. 14 yaşında çalışmak zorunda bırakılan, çalışırken hayatını kaybeden evlatlarımızı konuşalım. Gelin bu sefer dayanışma günü olan 1 Mayıs'ı kutuplaşma günü olmaktan çıkartalım. Şunu unutmayalım. Emeğin sömürülüyorsa, akıttığın terin hakkı verilmiyorsa sağcı olsan ne olur, solcu olsan ne olur? Açlık sınırının altında bir asgari ücrete mahkum ediliyorsan, Sünni olsan ne olur, Alevi olsan ne olur? Yıllarca çalışıp didindikten sonra 14 bin lira emekli maaşıyla hayatta kalmaya çalışıyorsan, Kürt olsan ne olur, Türk olsan ne olur? İşçinin, memurun, emeklinin asgari değil, insanca yaşama kavuştuğu bir Türkiye emin olun mümkün. Bunun için tek bir şeye ihtiyaç var. O da bugünkü iktidarın değişmesi.
Mevcut iktidar gittiğinde, adil bir düzen kurulduğunda, adil devlet ve adil paylaşım iradesi iktidara geldiğinde, yani biz iktidara geldiğimizde emek aziz, dayanışma değerli, 1 Mayıs bayram olacak inşallah. Değerli arkadaşlar, Türkiye'miz sarsılıyor. Geçen hafta Türkiye'nin doğusundan batısına, özellikle de İstanbul'da yürekleri ağza getiren depremleri yaşadık. Çok şükür can kaybı olmadı. Fakat ciddi anlamda güven kaybı oldu. Özellikle faturaya gelince dünyanın en pahalı fiyatını sunan GSM operatörleri hizmete gelince en ufak sarsıntıda yerle bir oldular. En büyük güven kaybı ise iktidara karşı oldu. Biliyorsunuz 99 Marmara depreminden sonra geçici deprem vergisi getirilmişti. Geçici gelen bu vergi AK Parti ile kalıcı hale gelmişti. Bugüne kadar 40 milyar doların üzerinde deprem vergisi toplandı. Peki bu vergi nereye gitti? Dönemin Ekonomi Bakanı Mehmet Şimşek deprem vergileri duble yollara gidiyor demişti. Çok tuhaf değil mi? Deprem vergilerini duble yollara harcayan iktidarın bakanı deprem olduktan sonra depremin bütçeye çok büyük bir yük olduğunu söylüyor. Yetmedi. Çevre ve Şehircilik Bakanı da 2 gün önce bir açıklama yaptı. Dedi ki İstanbul toparlanamayacak bir şehir değil, birkaç yıl içerisinde İstanbul'u toparlayabiliriz dedi. <laughs> Madem bu kadar kolaydı, birkaç yılda toparlanırdı, 23 yıldır neden toparlamadınız? Oysa siz şafak vakti insanları evlerinden almayı biliyorsunuz. Muhalif siyasileri, gazetecileri, hatta öğrencileri Silivri'de toplamayı da biliyorsunuz. Afet olunca IBAN gönderip milletten para toplamayı da biliyorsunuz. Peki İstanbul'u toparlamak için 23 yıldır neyi bekliyorsunuz? Gerçekten yapmak isteyip de yapamadığınız İstanbul'da ne var sizin? Hiç kimse kusura bakmasın. Demiri tavında dövmek, hesabı zamanında sormak gerekir. Bırakın kayıkçı kavgasını, bırakın horoz dövüşünü, önce bunların hesabını millete verin. Bakın, beklenen İstanbul depremi acaba önemi geldi. Toplama alanlarının akıbeti ne oldu? Kanal İstanbul millet için mi yapılıyor, rant için mi yapılıyor tartışmaların gölgesinde biz yine ne konuşuyoruz? İBB'ye yapılan operasyonları konuşuyoruz. Geçen hafta açıklandı. 19 Mart'ta başlayan sürecin bugüne maliyeti 52 milyar doları bulmuş. Merkez Bankası doları tutabilmek için tam 52 milyar doları heba etti arkadaşlar. Bu para ne demek biliyor musunuz?
Bakın değerli arkadaşlar, burada bazı rakamlar vereceğim. Bu parayla biz 800 binin üzerinde konut inşa edebilirdik. Bu neye tekabül ediyordu? Türkiye'de konuta ihtiyaç olan bütün insanların evlerini bedelsiz verebilirdik. 6 Şubat depreminden dolayı mağdur olan insanların tamamını çadırlardan, konteynerdan kurtarabilirdik. 2025 bütçesinde çiftçiye destek için ayrılan paranın tam 14 katına tekabül ediyor 52 milyar dolar. Değerli arkadaşlar, Türkiye'de çiftçi kayıt sistemine kayıtlı 2 milyon 100 bin çiftçimiz var. Bu parayla her bir çiftçiye 951.809 lira destek verilebilirdi. Tabii bu dünün kuru. Muhtemelen bugün biraz daha bu rakam yukarıya çıkacaktır. Önümüzde Kurban Bayramı var. Bu parayla, çarçur ettikleri bu parayla emeklilerimizin tamamına 4.000 lira değil, bir aylık maaş değil, tam 6,5 maaş ikramiye ödenebilirdi. Değerli arkadaşlar, daha iyi açıklanabilsin diye söylüyorum. 52 milyar doları 100 dolarlık banknotlar haline getirmiş olsaydık, uçuca dizmiş olsaydık dünyanın çevresini tam iki kez dolaşabiliyorduk. Bir başka rakam, Türkiye'ye geliyorum. Aynı rakamı TL'ye çevirerek 200 liralık banknotlardan oluşan bir yol yapmış olsaydık, geçmişte bir bakanımızın açıklaması vardı. Ay'a 4 şeritli yol yapabiliyorduk arkadaşlar. Vatandaşımızı, hani diyorlardı ya, aya 4 şeritli yol yapacağız desek vatandaş inanıyordu diyorlardı ya, bugün 52 milyar dolarla aya 4 şeritli yol yapılabiliyor. Peki bütün bunlar karşısında ekonomi yönetimi ne yapıyor? Sayın Şimşek, Erasmus'lu üniversite öğrencisi gibi ülke ülke dolaşıyor. Sıcak para arıyor. Yatırımcılara sesleniyor. Sayın Şimşek en son IMF, Dünya Bankası bahar toplantıları kapsamında Amerika'daydı. Kendi ifadesiyle söylüyorum, 60'tan fazla kuruluşla görüşmüş, çok da yoğun ilgi görmüş. Kim var görüştüğü kurumlar arasında? IMF var, Dünya Bankası var, finans kuruluşları var. Değerli konuklar, değerli arkadaşlar, 90'lı yılların meşhur bir şarkısı vardı. Hey George, versene borç diye. Bu durum bana bu şarkıyı hatırlatıyor. Şunu baştan söyleyelim. Bulunan paranın maliyeti bize çok yüksek olacak. Neden? Çünkü Türkiye ancak yüksek faizle borç bulabiliyor. Yani George'un, Michael'ın verdiği paralar aslında bizim ülkemizin, bizim gençlerimizin yarınlarını esir alıyor.
Sayın Bakan Amerika'dayken biz de Anadolu'yu turladık. Geçtiğimiz hafta Giresun, Trabzon, Rize, Eskişehir ve Kocaeli illerimizdeydik. Sayın Bakan New York'ta banka patronlarla görüşürken biz de Rize'de çay üreticileriyle, Giresun'da fındık üreticileriyle bir araya geldik. Sayın Şimşek Washington'a geçip finans patronları ile temaslar kurarken biz de Eskişehir'de esnafımızla, Kocaeli'de greve giden işçilerimizle temas halindeydik. Ziyaretlerimiz esnasında Türkiye'nin gerçek fotoğrafını çekme imkanımız oldu. Buna geçmeden önce bir ziyaretimizden bahsetmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, Giresun Çanakçı'da belediye başkanımız Sayın Tuncay Kasım'ı ziyaret ettim. Kısıtlı imkanlarla inşa ettikleri sosyal tesislerin açılışlarını yaptık. Orada bir kez daha gördük ki merkezi hükümet kendinden olmayan belediyelere ayrımcılık yapmaya devam ediyor. Ben buradan sınırlı imkanlarla büyük hizmetler yapan belediye başkanımız Tuncay Kasım Bey'e bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. 3 dönemdir başarılı bir şekilde hizmet veren belediye başkanımız Tuncay Kasım, kıt imkanlarla hem Çanakçı halkının hem de Çanakçı Vadisi'nin, deresinin, ağacının, kuşunun, toprağının, suyunun, tepesinin, yaylasının savunmasını en güzel şekilde yapmakta. Başkanımızın ve Çanakçı'nın halkının, başkanımızın ve Çanakçı halkının herkeslere selamı var. Herkesleri Çanakçı'ya davet ediyor. Yalnız yolunuz Karadeniz'de düştüğünde geçerken ziyaret etmenizi değil, özellikle planlı ve programlı bir şekilde bilerek ve isteyerek bu güzel ilçeyi ziyaret ederek eşsiz güzelliklere tanıklık etmenizi özellikle talep ettiğini sizlerle paylaşmış olayım. Değerli arkadaşlar, Karadeniz'den sizlere çay ve fındık getirdim. Şunu rahatça ifade edebilirim. Giresun'da fındıklarda, Rize'de çaylıklarda hükümete tepki zirve yapmış vaziyette. Birçok dönem bölgeyi ziyaret ettik ama ilk kez bu kadar hükümete karşı bir tepki var. Giresunlular fındık kabuğunu dolduran ve taşıran sorunların kaynağının AK Parti hükümeti olduğuna net bir şekilde kanaat getirmiş. Rizeliler demli çay eşliğinde sıkıntıların kaynağının hemşerileri Erdoğan hükümetleri olduğunu ifade ediyorlar. Nasıl olmasın ki? Dünyanın en iyi fındığını biz nerede yetiştiriyoruz? Giresun'da yetiştiriyoruz. Ama fındığın borsası nerede? Hamburg'da arkadaşlar. Benim Giresunlu çiftçim de Hans'ın hesabıyla iş görmek zorunda kalıyor maalesef.
Dünyanın en iyi çayını üretiyoruz. Ama üretici çayın alım kotası yüzünden özel sektöre ezdiriliyor. Çaykur'un kar oranlarını hep beraber gördük. Akla ziyan karlar açıklanıyor. Çiftçiye bu kadar düşük rakamlı ücret verilmesine rağmen Çaykur'un bu kadar düşük kar oranlarını açıklaması da iktidar açısından takdire şayan bir durum. Ben buradan Sayın Bakan'a, Mehmet Şimşek Bakan'a sesleniyorum. Sayın Şimşek, Londra'yı, Washington'u, New York'u, Brüksel'i dolaştığınız kadar lütfen Giresun'u, Rize'yi de dolaşın. Ekonomiye Amerika'daki patronların gözüyle değil, Anadolu'daki garibanların gözüyle bakmayı da bir deneyin. Bir kere de bahçesine zirai don vurmuş çiftçimizin yanına gidin, onun feryadını bir dinleyin. Giresun'da fındıklıkta, Rize'de çaylıklarda çalışan çiftçimizde konuşma zahmetinde bulunun. O zaman hani diyorsunuz ya çok yoğun bir ilgi var diye, o ilginin Giresun'da, Rize'de nasıl olduğunu çok iyi bir şekilde göreceksiniz. Değerli arkadaşlar, konuşmamın başında, konuşmamın bu kısmında size bir gemiden bahsetmek istiyorum. Bu geminin adı Nexo Maersk. Bu gemi 2023'ten bugüne düzenli olarak İsrail'e silah ve parçası taşıyan Maersk şirketinin gemilerinden sadece biri. Bu gemi 9 Nisan'da bakın Virginia'dan demir alıyor. Oradan New Jersey'ye gidiyor. Fas'a, oradan Fransa'ya, oradan İspanya'ya, ardından Mersin'e, son olarak Hayfa'ya gitmeyi planlıyor. Önce bu şirket hakkında bilgi vermek istiyorum. Bu şirketin gemileri yalnızca 2023 ile Eylül 2023 ile Eylül 2024 tarihleri arasında İsrail'e tam 2110 sevkiyat yapmış arkadaşlar. Bu gemilerin içerisinde ne mi taşıyor? Sadece 2110 sevkiyatta tam 23 milyon ton malzeme taşınmış. Burada ayrıntılı rakamlar mevcut. 2110 ton ürünün, gemilerin içinde bulunan ürünlerin ne olduğu burada paylaşılıyor. Bu 23 milyon ton ürünün içerisinde ne var arkadaşlar biliyor musunuz? Zırhlı personel taşıyıcılar var. Taktik araçlar var. Gelişmiş hafif saldırı araçları var. Top mermileri için mermi gövdeleri var. Mersin limanına gelmeyi planlayan bu Nexo Maersk gemisinin içinde şu an F-35 parçaları bulunuyor.
Hani şu Gazze'de taş üstüne taş bırakmayan F-35'lerden bahsediyor. Hani Türkiye'nin parasını ödeyip de hala alamadığı F-35'lerden bahsediyor. İsrail'in soykırımına silah taşıyan bu gemi önce İspanya, sonra Fas'ta protesto edildi. Geçtiğimiz pazar günü de ben buradan milletvekillerimize, genel başkan yardımcılarına teşekkür ediyorum. Mersin'de bu geminin gelmemesi için, bu soykırım destekçiliğinin olmaması için eylem yaptılar. Bu gemiye tepki gösteren tüm kardeşlerimize, tüm teşkilatlarımıza, Anadolu Gençlik Derneğimize, Direniş Çadırı üyelerine, Filistin için 1000 genç üyelerine tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Nitekim gemi geçtiğimiz gün bu tepkilerden dolayı rotasını değiştirmek zorunda kaldı. Yani hiç kimse sesini çıkarmamış olsaydı, bu eylemler yapılmamış olsaydı, gençlerimiz gözaltına alınmayı, yerlerde sürüklenmeyi göze almasalardı, bu gemi ülkemizden demir alıp İsrail'e silah taşıyacaktı. Şimdi bir düşünün bakalım. Bu 2110 seferin, geçmişte yapılan 2110 seferin kaçı Mersin'e demirledi? Kaçı bizim limanlarımızdan kalkıp İsrail'e ulaştı? Biz en başından beri bu duruma itiraz ediyoruz. Bitti mi? Maalesef bitmedi. Bakın bir liste daha sizlerle paylaşacağım. Yeni bir liste. Bu listede önümüzdeki ay Mersin limanına gelecek olan, oradan da Hayfa'ya geçecek olan gemilerin listesi var. Göreceksiniz, Gazze sevdalısı olan Necip milletimiz bu gemilerin Mersin limanına gelmesine de engel olacaklar. Buna da müsaade etmeyecekler. Değerli kardeşlerim, değerli arkadaşlar, Gazze konusunda iktidar cılız sesler çıkarırken olağanüstü gelişmelerin yaşandığı Kıbrıs konusunda da tam olarak iktidar büyük bir sessizliğe bürünmüş durumda. Doğu Akdeniz kazan gibi kaynıyor. Kıbrıs bu kazanın fokurtuları arasında elimizden kayıp gitmek durumunda. Bu kazanda neler var? Kaset iddiaları var. Mafya iddiaları var. İsrail var. İsrail'le normalleşme sinyalleri veren Suriye yönetimi var. Güney Kıbrıs Rum yönetiminde hızlı bir silahlanma, yeni bir terör örgütü var. Türkleri Kıbrıs'tan kovmalıyız diyen Patrik var. Türkiye'yi adada işgalci olarak kabul eden maalesef Türkiye devletlerimiz var. Arkadaşlar, Kıbrıs'ta her türlü mihrak, her türlü emperyalist plan var. Ne yok? Bir tek Türkiye yok.
Biz de soruyoruz. Kıbrıs Türkiye'nin kilidi değil mi? Kıbrıs Doğu Akdeniz'deki varlığımızın teminatı değil mi? Kıbrıs gözden çıkarıldı da bizlerin haberi mi yok? Bizlere haber mi vermiyorsunuz? İktidarın Kıbrıs'a bakış açısı milli olmaktan çok uzak. Son zamanlarda Doğu Akdeniz'de ve Kıbrıs'ta bu kadar gelişme yaşanırken iktidarın bu kadar suskun kalması, bu kadar tepkisiz kalması başka türlü izah edilemez. Şunu açık bir şekilde ifade etmek isterim. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Kıbrıs'tan büyüktür. Ayrıca Kıbrıs demek Erbakan hocamızın emperyalizme karşı yazdığı destan demektir. Kıbrıs mazlumun imdadına yetişmek demektir. Kıbrıs demek bizzat Anadolu demektir. Kıbrıs demek milli görüş demektir arkadaşlar. Sayın Ersin Tatar'ın Kıbrıs elden giderse Anadolu kuşatılır sözü gelişigüzel kullanılmış bir söz değil. Yaklaşmakta olan tehlikeyi bizlere işaret ediyor. Ankara neyse, Trabzon neyse, Diyarbakır neyse Kıbrıs da bizim için odur. Doğu Akdeniz'de bir yandan Gazze'yi, Kıbrıs'ı, Yunanistan'ı takip ederken bir yandan da Suriye'yi takip ediyoruz. Size bir haber göstermek istiyorum. Bu haber The Times of Israel'den. Tarih 24 Nisan 2025. 5 gün önce. Başlık şöyle. Ahmet El-Şara İsrail'le barış arayışında Suriye'yi İbrahim anlaşmalarına dahil etmek istiyor. Amerikalı Kongre üyesi Cory Mills, Suriye ziyaretinden sonra yaptığı açıklamalara binaen gazete bu haberi yapmış. Suriye halkı bizim kardeşlerimizdir. Onların acıları bizim acımız, onların sevinçleri bizim sevincimizdir. Fakat görüyoruz ki başta Türkiye olmak üzere bölge ülkeleri Suriye yönetimine yanlış örnek oluyorlar. Biz biliyoruz ki İsrail bölgemizi istikrarsızlıkla tehdit ediyor. Türkiye için ekonomik istikrarsızlık söz konusuyken Suriye için toprak bütünlüğü tehlikesi söz konusu. Bakın, bir fotoğraf paylaşacağım size. Bu fotoğraf 2020'de Amerika'da imzalanan İbrahim Anlaşması'nın fotoğrafı. Bu anlaşma için İsrail'le normalleşme anlaşması diyorlar. Kim taraflar? Bahreyn, Birleşik Arap Emirlikleri ve İsrail. Yer neresi? Washington.
Suriye yönetimine diyoruz ki, İsrail'le normalleşmek demek, Siyonizmle normalleşmek demektir. Ne Türkiye ne Suriye bölgenin ve İslam dünyasının bekası için bu tuzağa düşmemeli, bu oyuna gelmemelidir. Biz Türkiye'ye sent hesabı, Suriye'ye metrekare hesabı yaptıran tüm anlaşmalara karşıyız. Biz Suriye'de terörizmin legalleşmesine, teröristin sivilleşmesine, İsrail'in güçlenmesine karşıyız. Gazze'ye sahip çıkmak mı istiyorsunuz? Ülkenizi seviyor musunuz? Bölgede istikrar mı istiyorsunuz? Cevabınız evet ise tek bir yol var arkadaşlar. O da askeri seçenek. Bu vesileyle Gazze Barış Gücü teklifimizi tekraren hatırlatmak istiyorum. Hep söyledik, yine söylüyoruz. İsrail ancak güçten anlar. Değerli arkadaşlar, bu ifade ettiklerimin hepsi elbette bir teslimiyetin değil, bir dirilişin çağrısıdır. Emeğin hakkı verilene, adalet yerini bulana, Kıbrıs özgür, Gazze hür olana kadar bu yürüyüşümüz devam edecek. Bizler ne içerideki talanlara ne de dışarıdaki emperyal planlara boyun eğmeyeceğiz. Cenab-ı Allah yar ve yardımcınız olsun. Değerli hazirunu hürmet ve muhabbetle selamlıyorum efendim.
Sayın Başkanım, konuşmalarınız için çok teşekkür ederim. Bir dakika efendim, bir dakika. Anadolu Gençlik Derneği Üniversite temsilcisi arkadaşımız Mustafa Halit Hurşitoğulları'nı buraya davet ediyorum. Size bir takdim olacak Sayın Genel Başkanım. Evet.